Evet sevgili öğrenciler, tekrar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. 9. sınıf atölye kitabı 2-6 yaş sweatshirt kalıbı konusunu bugün sizlere aktaracağım. Öncelikle teknik föyümüz bu şekilde. Kitabımızın 190. sayfasında biz 110 bedene çalışalım. Biraz büyük olsun. Ölçülerimiz burada. Teknik föyde ölçülerin nereden alındığını, hangi ölçüler olduğunu gösteriyor. Şimdi bu çizimi yapacağız. Sayfa düzenimizle başlıyoruz. Öncelikle sayfa düzenimize şu şekilde başlayalım. Başlık atıyoruz. Cetvelle yukarıdan 2,5 ya da 3 santim iniyorum. Sayfamın yarısına, genelde standarttır 21 santimdir, 10,5'tan orantılı bir şekilde buraya bir başlık atıyorum. Başlığımı yazıyorum. 2-6 yaş sweatshirt kalıbı. No 1 diyorum. Açılımları diğer şeyler olacağı için. Evet, şimdi sayfamı ne yapacağım? Arka sayfada işlem basamakları var. İşlem basamaklarını okuyarak devam ediyorum. Bir noktası sayfanın sol kenarına bir dik çiziyorum arkadaşlar. İçeriye 3 santim girdim. Şu şekilde görünür görünmez noktalar yapıyorum. Ve dik açıyla yukarıya dayadım. Yukarıdan da 5-6 santim olacak şekilde. Ben koyu çizeceğim. Siz, kamerada gözüksün diye lütfen siz çok koyu çizmeyin arkadaşlar. Evet, en üst noktamız 1 ve 1 ile 2 arasını okuyorum. Bir noktasını aşağı doğru arka yaka düşüklüğü J ölçüsünü işaretleyin. Tabloya çevirip bakıyorum. Arka yaka düşüklüğü tekrar bakıyorum. Evet, J 1,5 santim. Bunu neyle yapıyorum arkadaşlar? Eşelle yapıyorum. Sizin için eşel kullanıyorum. Normalde ölçekli cetvel kullanıyorum ben. 1,5 santim noktaladım ve buraya 2 dedim. 1, 3 noktalar arası bir noktasından aşağı doğru ön yaka düşüklüğü I ölçüsünü işaretleyiniz. Ön yaka düşüklüğü I ölçüsü 110 bedende 7 santim. Birden aşağıya 5, 6, 7, 7'yi de işaretliyorum. 3 noktam oldu. 1 ile 4 arası bir noktasının aşağı doğru omuzdan boy C ölçüsünü işaretliyorum. C ölçüsü omuzdan boy 47 santim. Birden aşağıya 45, 46, 47 işaretledim. Burası 4 noktası ve 4 noktamı dik açıyla Sağa doğru bir miktar uzatıyorum. Tekrar söylüyorum, ben koyu çiziyorum. Siz daha açık yardımcı hat olarak çizin. Bu şekilde devam ederken tekrar 4-5 arası 4 noktasından sağa doğru 1 bölü etek genişliği B ölçüsünün 1 bölü 2'sini alıyorum. B ölçüsü 1 bölü etek genişliği 36, yarısı 18 arkadaşlar. Hemen 15, 16, 17, 18'i işaretledim ve 5 noktası dedim buraya. Fazlalığımı yanda da 4'ün altındaki fazlalığımı da siliyorum. Şimdi ne yapacağım? 6 noktama geldim. 1 noktasından sağa doğru yaka açıklığı H ölçüsünün 1 bölü 2'sini işaretleyiniz. Yaka açıklığı H. Bakıyorum H'ye tabloda. H 15, yarısı <clears throat> 7,5. Neydi? 1 ile 6 nokta arası. Demek ki ben bir noktamı sağa doğru bir miktar uzatacağım. Şöyle uzattım. Size de şöyle çevirelim. Yaka açıklığının yarısı. Tekrar bakıyorum. H ölçüm 15, 7,5 santimi. 5, 6, 7,5. Burası 6 noktası oldu. Şimdi ne yapacağım? 1 6'yı işaretledim. 2 6 ve 3 6'yı yaka oyuntusu olarak arka yaka. Bakın şimdi önce arka yakayı çiziyorum. Şu şekilde arka yakayı koyucana çizdim siz görün diye. Ve ön yakayı çizeceğim. Evet, ön yakamı da çizdim. Bu şekilde hazır. 3 6'yı da çizdim. 6 7 6 noktasından sağa doğru 15 santim işaretleyin demiş. 6 noktasından sağa doğru 15 santim işaretliyorum. Burası benim 7 noktam. Bir miktar aşağıya doğru dik açı alıyorum. Evet. 8 noktama geldim. 7 8. 7 noktasından aşağı doğru dik çizgi çiziniz. Çizgi üzerinde 4 santim işaretleyiniz. Evet, çizgimi çizdim dik olarak. 1, 2, 3, 4 santimi işaretliyorum. Ve burası benim 8 noktam. Evet, 8 nokta. Şimdi ne yapacağım? 7 noktasını aşağı doğru bir dik çizgi, onu yaptım. Bu noktayı 6 noktasıyla birleştirerek gelişi güzel uzatıyorum. 6 ile 8'i birleştiriyorum. Şu şekilde gelişi güzel uzattım arkadaşlar. Kola doğru bir gidiş var bakın. Ön, arka yaka, ön yaka, kola doğru gittim. Geldim 9-10 noktalarıma. Ön arka çizgisini dik uygulayarak 9, 6 ve 8 nokta arasındaki çizgi üzerinde omuzdan omuza D ölçüsünün 1/2'sini arayarak işaretleyiniz demiş. Şöyle 9'a bakıyorum. Evet, 9'a baktım. Tekrar okuyorum. Ön arka orta çizgisine dik uygulayarak. Şimdi eşelimi aldım. Ön arka çizgim bu. Eşelimi dayadım, dik uyguladım. Cümlemi birincisini yaptım. Daha sonra 8 noktalar arasındaki çizgi üzerinde, bakın 8 nokta çizgisi bu. Ben neyi arayacağım orada? Omuzdan omuza D ölçüsünün yarısını arayacağım. D ölçüm nedir? 31. Yarısı 15,5. Şimdi 15,5. 15,5 ölçümü şuradaki omuzda yukarıya doğru kayıyorum, kayıyorum. Bakın çakıştığı yer benim 10 noktam. Evet, çakıştı. Bakın 15,5'la omuz çizgim çakıştı. Buraya ben 10 dedim. Sol tarafa da çakışan, burada durduğum yere de 9 diyorum arkadaşlar. Bunlar ölçü değil, numara. 10 ve 9'u buldum şu anda ben. Yarısını işaretledim. Şimdi kol evi ölçüsünü 10 ile 11 arası. Kol evi ölçüsünü yani 17,5'u 10 noktasından yan dikiş üzerinde arayarak işaretleyiniz. Yan dikiş neresi olacak? Yani bunu yukarıya şu şekilde dik açıyla aldığımda 5 noktasını yukarıya doğru dik açıyla şöyle bir gelişigüzel uzatıyorum. 10 noktasından aşağıya, evet 10 noktasından aşağıya okuyorum tekrar. Yan dikiş çizgisi üzerinde kol evi ölçüsünü arıyorum. Kol evi ölçüm nedir? E 17,5. Bakın gene eşelimle, eşelimin sıfırını 10'a koyuyorum. Şöyle eşelimi pergel gibi oynatarak aşağıki çizgi üzerinde 17,5'a çakıştığımda duracağım. 15, 16, 17,5. Evet, durdum. Ve burası benim 11 noktam arkadaşlar. Ve bu noktayı ne yapıyorum? 10'la kesik kesik, yardımcı hat olarak kesik kesik şöyle işaretliyorum. Şurada minik bir fazlalığım var. Onu alacağım. Evet, 11'de bulduk. Bu şekilde 10-11 arası. Ve şimdi ne yapacağım? 11'i bulduğum yerden ön ortaya doğru bir dik açı çizerek burası benim beden hattım. Yani göğüs hizam. Bunu buraya geçiriyorum. Yardımcı hat olarak unutmayalım. Evet, beden çizgisini çizdim ve kol evi oyuntusunu çizeceğim. Bakın kol evini çiziyorum.
Al. Cetvelim kaydı. Biraz silelim şurayı. Bir çırpıda çizmek önemli ama evet. Evet, beden çizimim bitti. Ne yapıyorum? Burası benim ön ve arka ortam. Burası hem ön hem arka beden. Neden? Bakın burası arka. Buradan kopya aldığımda da alt 3-6'dan ön yaka, 2-6 arka yaka. Kopya alırken bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Evet, kola geçmeden önce şöyle hangi noktada kaldık en son? 11 noktasında kaldık. Ben buraya kadar birinci video yapalım. İkinci videoda kolda görüşelim arkadaşlar.